Bu gece beni gelininiz, ablanız, kızınız olarak kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu ki kavuşuyorsunuz artık. Ama bu geceden çok önce. Mahir'in gönlüne aşkın düştüğünden beri kabul ettik biz seni Feride. Seni, o tertemiz yüreğini tanıdığımızdan beri zaten kızımızsın sen.
Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Sağlıcakla kal güzel kızım. Allah mutluluğumuzu tamamına erdirsin inşallah.
Amin. Hayırlı olsun Feride. Sağ ol. İyi geceler Feride abla. İyi geceler canım.
Ben Feride'yi bırakıp geliyorum.
Tamam mı?
İyi geceler.
İyi geceler.
Babanlar böyle anlayışlı davrandıkça ben daha çok utandım Mahir.
Niye Sevdam? Senin kabahatin değil ki olanlar.
Öyle ama babam.
Ben seninle acıyı bal eyledim Feride. Senden gelen dert de, derman da başım gözüm üstüne. Babamın hakkı var. Bu kahvenin tadını ömür boyu unutmayacağım.
Öyle mi? Evlendiğimiz zaman her akşam ben sana yaparım Mahir Kara.
Vay kardeşim. Hakim Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar İsmet. Ama bıraksak artık bu resmiyeti Feride desen bana.
Yüzler gülüyor ya çok şükür. Aldık mı kızı?
Aldık aldık. Düğünümüzü de yapacağız Allah'ın izniyle.
Oo, o zaman hitap şekli belli oldu. Ha yenge? <laughs> Ya yenge size mani olmayacaksa senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Biz şimdi arkadaşlarla toplandık da ben de yanlarına geçiyorum. Hani diyorum olursa Mahir de bizimle gelse, bize katılsa.
Ben ne diyebilirim ki Mahir isterse?
Feride'yi bırakayım uğrarım yanınıza kardeşim.
Yengem iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler Mahir. Allah rahatlık versin.
Bakıyorum veto yedik. Eve girişim yasaklandı mı artık?
Hayır. Olur mu öyle şey? İstersen gel ama ben hemen yatıp uyuyacağım. Benim için çok zor bir geceydi. Bir de sen üstüme gelme Mahir.
Sevdam. Anlayışsızlık yapıyor gibi göründüysem özür dilerim. Tek derdim yüzünü güldürmekti. Seni üzmedim değil mi?
Hayır tabii ki. Sen elinden geleni yapıyorsun. Nazif Baba başım önüme eğilmesin diye paralıyor kendini. Daha ilk geceden ailenizin içine kattınız. Sarıp sarmaladınız. Ben şimdi sizden şikayet etsem nankörlük yapmış olurum. Derdim siz değilsiniz. Ben konuşmuyorum, ne olur ağlayacağım yoksa. Ağlamak istemiyorum, ne olur git hadi. Üzüntüm öfkemi bastırsın istemiyorum çünkü.
Emin misin? Seni böyle yalnız bırakıp gitmek de benim içime sinmiyor. Gözlerinin buğulandığını bilerek başımı nasıl yastığa koyarım? Nasıl arkamı döner giderim?
Ben sana nasıl minnettar bilemezsin. Beni ömrüm boyunca kimse senin gibi sevmedi Mahir. Sen beni mülkiyetin değil kalbinin bir parçası sayıyorsun. Ömrüm boyunca bu sevgine layık olmaya çalışacağım.
Güzel kadınım. Ahu gözlüm benim. Gönderme beni. Kırılıp yatayım ayacıkların dibine.
Yakında hep birlikte olacağız zaten Mahir. Hem şimdi bekarlığın tadını çıkar. Evlendikten sonra öyle beni bırakıp gitmene izin vermem bilesin.
Bak bak bak. Yüzüğü takarım, boyundurumun altına alırım diyorsun yani Hakim Hanım.
Yok, öyle demiyorum. Çünkü seni tanıyorum. Sen kimsenin boyunduruğu altına girmezsin. Kimsenin kölesi olmazsın.
Senin olurum Feride. Esirin de olurum kölen de. Gülsün şöyle yüzün. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.